Selamlar arkadaşlar. Canım abi bir Varus oynayacağım. Şu Varus'un normal AD carry build'ini yapmak istiyorum. Yapmadık galiba ya da yaptık bilmiyorum. Öyle bir yapayım istiyorum. Video şöyle hoş geldiniz. Benim unutmayın. Kendinize bakın. <laughs> Dip kapatıyormuşum yok. Hoş geldiniz. Videoları artık şöyle yapacağım. Sporu akşam gideceğim. Videoları sabah çekeceğim. Çünkü enerjim kalmıyor. Videolarda çok enerjisiz oluyorum. O yüzden sabah enerjikken böyle ha diye video çekmek istiyorum. O yüzden videoları biraz enerji çekeceğim. Haberiniz olsun. Akşam da spor yapacağım için sıkıntı olmaz. Yayını açarım arada bir iki saat galiba öyle gözüküyor. Akşam yayını açarım. Açarım galiba bir iki saat. Erken uyumak gerekiyor ya. Şurayı bir temizleyelim hacı. Vur oğlum. Bir de Bel'Veth var. Karşıda Seju var. Bir şey değil mi? Çok güzel pick. Aa, ama Vayne'le şey var. Tahm Kench var. İğrenç. İğrençler. Bir şey değil mi? Çok iğrençler ya. Yoracaklar bizi. En başlasam W mu? Ghost'um var. Cleanse almış. Ultime. Şimdi alsak demek ki kötü olurmuş. İyi olmuş Ghost aldığımız arkadaşlar. W açtım biraz farm yapayım diye. Artı 7 vuruyor arkadaşlar. Güzel patlattım Vayne'e bir tane. Vayne kılıç potu yapmış. Bunlar fena ha. Güzel. Milyon kaçırdı bana. Dil atacak. Güzel, Lulu anladı onu. İyi. Bayağı vurdum ha Vayne'e değil mi? Bayağı vurduk Vayne'e. Oynarız. Güzel vuralım acı. Güzel. Bence gayet güzel trade'ler abi. Şeyler alındı, Cleanse'ler, Mlens'ler. Şeyler alındı abi. Güzel dive'larız ya bence. Buraya dive'ladık ya. Dive dive. Farm'ı alırsak var ya üf. Farm'ı kaybederse dünya oyun biter. Allah bir vursaydım keşke. Lulu'nun vurması lazım. Tamam. Word galiba lan. Ama bu Tahm Kench'in dili 5 dakika slow atıyor bir arkadaşlar. Ama bir tane daha vursam ölüyormuş herif. Yok, iki tane vurmam lazımmış. Tahm Kench'in dili niye böyle oğlum? 5 dakika slow atıyor. Enteresan bir durum, anlamadım. Güzel, wave'i kaybetti abi. Çok iyi oldu bence. Tahm Kench wave'i aldı. Solo almış oldu. Tahm Kench geldiğinde Vayne geride. Vayne altı olmaması lazım da benim damage'ım az çünkü Q açık değil. Q açık olsa 8 kere keserdim adamı. O ne abi? Bizimkiler dövüyor. Okey, fine abi. Burada ölmeyebilirdim aslında ama benim biraz geç öldü ya. Şurada ölmedi. Aşağı flash'a. Damage'ım yetmedi. Q olsa 3 tane yapmak lazım trade'e. Şimdi bu adamı darlamamız lazım. Farm olmasın diye. Şu an yani kimsesi yok. Kimsesi şu an kardeşimiz.
Çünkü arkaya Q atıp kaçıyor ya, beni deli ediyor ya. Patlattım bir tane kafasına, güzel. Tam keş bizi keser mi? Flash'ımız var aslında, pek bir şey yapamaz bence. Ghost'umuz da gelir artık yakında. 100 saniye. Çok kısa süresi Ghost'un arkadaşlar. Bu ne? Tam keş mi attı bizim arada? Benim attı. Kestim ki burayı. Letalim var. <laughs> Letalim var. Buraya itmemesi lazım. Hayır hayır. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayır. Oo, boku yedik. Kuş diyor adam. Bok etti. İyi, neyse anladık. İçeceğiz mecbur. Bok etti herif. Bilmiyorlar bak. Bilmiyor. Biliyormuş gibi yazıyor bak. Kuduruyor. Neyse sakin. Sinirlenmiyorum kardeşim. Sinirlenmiyorum. Sinirlenmiyorum. Adam bilmiyor. Karışmaması lazım bilmediği için. Ama bildiğini zannediyor. Bu çok üzücü bir durum. Bizim yayın açıyorum. Allah'ım herkes spora girme muhabbeti. Herkes her şeyi biliyor. Kafayı yersiniz. <gasps> Ah çıldırsınız ya. Allah'tan YouTube'da öyle insanlar yok ya. O bizim millette öyle bir sıkıntı var. Her şeyi biliyorlar. Her şeyi ya. Yani bildiğim bir şey varsa da hiçbir şey bilmedim abi. Bilmiyoruz yani. Her şeyi bilemeyiz abi, anladın mı? Herkes her şeyi biliyor ama. Ben gidiyorum doktorla, sporcularla, 50 tane adamla konuşuyorum. Bir şey öğreniyorum. Adam geliyor öyle olmaz falan diyor yani. Sonra diyorum nereden biliyorsun diyorum. Çevremden gördüm diyor. Çıldırsın. Kafayı yersin. Bizim millet aydınlanmış abi. Tabii çok aydınlandığımız için zaten dolar 18 liralarda. Herkes acından ölüyor. Çok aydınlandık çünkü. <laughs> Çok fazla aydınlandık. Kuru gibi takılıyoruz. Aç takılıyoruz. Yemek yemiyoruz. Saldık. Maddesel şeylere bulaşmıyoruz abi. Yaklaşırsa keserim. Ghost'um var. Gerçek ihtimal ama keseriz. Ya Devorus güzelmiş. Hele Telaş'ını patlattık herifleri. Flash'ta yattık. Ghost'um var bir de. Süper ya. Amkeş kardeşim çağır Sejuani kesin bir daha seni. Ne yardımı istendi? Oo. Kanka oraya gelemem ya. Push'um yok. Az önce dedin ya push diye. O ara yapacaktın onu. Smite yok mu? Hatta bu Smite niye yardım edemiyor? Kimse gelmeyecek oraya zaten. Allah Allah, enteresan durum. Lulu gidebilirdi belki. Ama Vayne XP almasın diye şu an Lulu şeyde bekliyor. Yani Vayne geri gitti şu an. XP almıyor Vayne, fark ettiyseniz. Şu an lane'i biz aşırı domine ediyoruz arkadaşlar. Anlamayan için açıklayayım. Yani şu an Vayne X farm almıyor. Ben 5 levelim. Vayne 3 level. Farm çok önde. Adam farm yaklaşamıyor. Çok baskılı oynuyoruz çünkü. Baskıdan yani Sejuani gelir büyük ihtimal buraya zaten bu yüzden diye düşünüyorum.
Dalarsa geleceğim ya. Skill yok kanka. Onu kesemem ki. Yavaş. Güzel. Bak ilk baş Ghost'a bastım. Vayne'i kestim. Sonra da şey kestim. Tertemiz abi. Bu kadar. Vayne ne yapabilir bana? Hiçbir şey yapamaz. Şimdi lane push'tan. Burada lane push'tan arkadaşlar. Burada lane push'tan. Burada niye lane push'tan onu söyleyeyim. Adamla ölüyor. Ve Vayne önce gelecek Tahm Kench'ten. Anladın mı? Buraya ultim var. Vayne'e direkt ulti basabilirim. Farm almasın diye. Ölür müyüm? Kötü olur ölürsem. Adam bayıldı usta. Çok güzel. Bakın abi. Adam kaybettiğim yönü görüyor musunuz? Bu dive önemli dive'di. Aslında burada tanklayıp ölebilirdi bu dive'da. Ölse çok iyi olurdu. Ama gerek kalmadı. Q'muz çok vurdu. Çünkü level öndeyiz. Adam XP alamıyor. Tahm Kench'in base attığı zamanlar çok kötü. Vayne'inkiler de çok kötü. İkisi aynen durmuyor lane'de. O yüzden de çok fazla XP kaybeder. Bakar mısınız kaybettikleri minyonlara? İnanılmaz minyon kayboldu buradan. Seju'ya söyleyebiliriz ama. Toptaymış Tahm Kench tertemiz. Ekko mu geliyor? Yok, Ekko da gelmiyor. Oynayabiliriz aslında buraya. Zorlamayalım ya. Seju geliyor. Seju ulti basabilir. Basmadı, okey. Seju bu korkuyor bizden ya. Seju korkuyor bizden de plate aldık mı? Yes. Parayı bir harcayayım. Çok fazla para var. Harcamamız lazım. Bu kadar para öğrenmez bu oyun. Aslında Seju Meju var. Şu item alınır ama ben Kraken alacağım. Guinsoo alacağım. Böyle yani Kog'Maw build yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz o build'i. Bilmeyenler için de zaten göreceksiniz. Göstereyim hatta. Şöyle Guinsoo alacağım. Runaan alınabilir aslında. Ama içeride aslında alınabilir ya. Şunların üçü de içeride olacak için iş yapabilir. Guinsoo Runaan yaparız. Ondan sonra aklın sonu falan alırız böyle. Tank eşe gideriz. Malmortius bir şeyler yaparız. Uydururuz bir şeyler. Zırh delme gerek var mı? Yok galiba ya. Yapar keseriz ya. Aslında Phantom da iyi gider ya. Guinsoo Phantom yapsak var ama Runaan bayağı iyi ya. Çok iyi. Tamam, Herald'ı almışız, güzel. Herald'ı botu açmaz galiba bizimki. Benim Ghost'um yok. Flash'ım var. Tahm Kench geziyor abi. Babacım Tahm Kench geziyorsa o Vayne dive yiyecek sürekli. Cleanse yok. Ulti bassan ölür çocuk bu arada. Topa mı açtı o? Ay, kule alamadık. Anla ki. Olsun. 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 Ben çok fedim, onlar alabilir. Vayne yaklaşamıyor kuleye. İnanılmaz darladık çocuğu. Aslında bu lane'i kazanıyorlar mı? Yok, kazanamıyorlar yani. Lulu çok bozuk abi. Lulu'nun olduğu her lane win ya bence. Yani bir Thresh Miresh Nautilus alsa belki. Dive yok mu ona dive? Yok galiba. Neymiş ya?
Tık vur oğlum. Tık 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 tık. Okey, güzel. Aa, galiba adamlar bir anda böyle mid lane'de. Oo, Akali ikisini kesti mi? Yok. Okey. Vayne para verecek galiba. İyi oldu. Buradan kuleyi de alabiliriz bu arada. Anda. Oo, çok güzel abi. Akali Ignite'e kesmiş onu. Kuleye vurabiliriz. Kuleyi de alırsak acı bayağı iyi olacak. Şuradan bir iki tane item alabiliriz. Şu an alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Şu çıkmaz. Tek almam lazım. Zor o. Rune fed olması önemli çünkü item bitirirse şurayla bayağı iyi olur. Çocuğu işini biliyor ha. Bir kere kestik, çocuğu akıllandı arkadaşlar. Bir kere öldü herif akıllandı. <laughs> Vayne akıllanmadı. 20 kere öldü akıllanmadı Vayne. Kanka yani yutsan ne olacak ki? Çıkacağım ki ve keseceğim hani. Güzel güzel. Gayet güzel abi. Ekko da gelse keser miyiz? Dün skill olsa keseriz onu. Abi tamam. Tamam, gayet güzel abi. Hepsini kestim abi. Çok güzelmiş. Tamam, tı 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 yapıyorum abi. Herkesi kesiyoruz. Benim tilt oldu ya. Mentali patlattık. Var mı bir şeyler burada? Varmış. Hyper carry Varus abi. Ya bufflandı ya arkadaşlar Varus. Bayağı iyi oldu. Buff yaradı ya Varus'a. Şunu alalım. Adam oradan çıkacak. Salma adamı alıyor ya. Neyse şunu up base açacağım ya. Ejder'i tek alabilir bence adam. Çok para var harcayacağım. 3200 gold harcanmalı. Queen's iyi olabilir bence ya. Alırsın kanka ya. Alamıyormuş. Alamıyorsa da andaki dip geçeceğiz kardeşim. Yapacak bir şey yok. Benim çünkü base atmam lazım. Çok para var üstünde. Red'i alacağım. Red'i almam lazım. Çok fediz. 1000 gold shutdown veriyoruz. Bot 2 açtık. Mid açmamız lazım şu anda. Çalamadı. Ölmesi lazım ondan. Aldık değil mi? O bir şeyler oldu orada. Ne aldım hacı? Tık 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 tık. Ne diyorsun ya? Mal mısın? Ama muteledim ya. Sabır. Üstünde var ya. Süresiz zaten kanka red buff hiç bitmiyor. Sonsuza kadar gidiyor red buff. Evet, 2 item yani 10 kill'li Varus'unuz var. 1 kill'li Bel'Veth 13 dakikada 1 kill sadece. 1 kill asist yapmış. Öne kalksa 1 kill red buff'ı alacak. Ne yapacak? Öyle alacak sadece. Bir anlam yok almasının. Yani ne yapacaksın ki alıp? Adam mı keseceksin kanka? Atlasan tam keş ya şöyle bir yandan kafana vurayım şeyi.
Bir anda böyle ulti burası güzel. Tek yedi. Bir de kill alınca güçleniyoruz. Hani saldırısı bayağı bir artıyor. Anladınız mı? Tık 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 oluyor. Çıktı ya. Buraya niye düşmüyor ya? Dakika 14 10. Oo. Link sana değil. <laughs> Ama canlara bakar mısın ya? Ne linki? Link alsana diyor. Ne linki acaba? Ne link istiyor? Skip diyecek kesin. Skip linki alsana kanka yapıyormuş. Aç herif. Galiba bot farm'a gidiyor alabilir. Yani kankalar bir benden bir şey almayın artık. Ben fedim ama. AD carry'im. Ne link istiyor ki oğlum adam? Chat'te anlamadım. Enteresan. Evet. Bel'Veth çok iş yaptı bu arada arkadaşlar. Tek attı adama. Penta atıyordu az daha çocuk elinden aldık <laughs> arkadaşlar. Aman diyeyim ha. Bel'Veth Reis sakin ol. Akali bot falan gitmemiş mi ya? Aa gitmemiş. Ama Vayne sen niye ölmüyorsun kanka? Hı? Az önce bir can kaçtı hepsi ya. Ben tırstım. Lulu'ya güvenmedim. Benim mallım orası. İkisi de kesilirdi yani. Net kesilirdi. Gel oğlum. Ultim yok ya. Zorlasam mı ya? Bir shutdown vereyim adamlara. Kendine gelsinler ha. Ne vuruyorum lan öyle tık tık tık. <laughs> Git bak tık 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 yaptı onu abi. Güzel sattı ölmem ki kanka. Tık öl oğlum öl oğlum. Var mı başka adam? Hepsi ölmüş. Okey. Okey okey. Saldırdığıma bakar mısınız abi? Fıtı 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 fıtı. Şey mi alsam? Runaan almasam mı ya? Şunu mu alsam? Hayat dansçı. Hayat dansçı alınabilir ya. Alsam mı ki? Alayım. Alayım alayım. Ne link istedi adam hala anlamadım. Para harcayalım. İkisi de çok iyi itemler ya. Ben aldım ya Runaan'ı. Net aldım abi. Net aldım. Runaan aldım. Şimdi alacağız biliyor musunuz? Kanosamış. Ebedi mi? Dominik mi? Dominik aldım. Aa FF geldi. Abi adamlar FF attı. Biraz abarttık ya. Ya Lulu olduğu kompozisyonda Hypercarry oynuyorsanız abi net %90 winliyorsunuz oyunları ya. Biraz mekanik dodge moç yapabiliyorsanız yeterli yani. Mekanik dodge yani biraz dodge atmanız lazım. Dodge atınca abi direkt bitiyor maçı ya. Direkt adios amigos yani.
Bakalım kaç vurmuşuz. Şu Bel'Veth'i reportlayacağım ya. Bel'Veth 9x anancı velet. Ana bacı sövüyor embesil ya. 2K vurmuş. Evet. Güzel hasar. Güzel hasar Bel'Veth. Pentan'ı çaldım galiba. Kusura bakma. Yani adam pentasını çaldık galiba. O kadar sövdüğüne göre 2K vurmuş adam oyun boyu. Bakar mısınız abi hasara? Çok iyi ya. Varus'un bu build'i oynanıyor bu arada. Bayağı iyi ama yanına böyle duydu lazım. 20 falan lazım. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.